Dedi: İşte kızlarım, Yapacaksanız eğer. Andolsun Senin ömrüne onlar sarhoşlukları içinde Sarkıntılık edip duruyorlardı. Derken yakaladı onları O (öldüren) sayha Tam gün doğduğu sırada. Getiriverdik o yerin altını üstüne ve yağdırdık üzerlerine fırınlanmış metalleri. İşte vardır bunlarda ibretler mutlaka feraseti olanlara. Üstelik orası duruyor hala uğranan bir yol güzergahında. İşte vardır bunda bir ibret mutlaka inananlara. Ayrıca Eyke halkı da zalimdiler mutlaka. İntikam aldık onlardan da, her ikisi de hala duruyorlar açıkça belirgin bir ana yolda. Yalanlamıştı elçilerini kayaları oyan Hicr, Semud halkı da. Vermiştik mesajlarımızı onlara. Ancak oldular inatla sırt çevirenler onlara. Yontuyorlardı dağlarda güvenlikli konutlar güya. Ama yakaladı onları da o (öldüren) sayha. Sabah olurken tam da. Vermedi herhangi bir fayda kazandıkları hiçbir şey onlara. Yarattık biz gökleri ve yeri ve olanları ikisi arasında hak ve adaletle yalnızca. O saat gelecektir mutlaka. Öyleyse onları karşıla güzel bir olgunlukla. Senin Tanrındır mutlaka çok iyi yaratan, en iyi bilen. Verdik biz sana namazlarda tekrarlanan uyaklı yediyi, Fatiha suresini ve çokça okunan bu büyük Kur'an'ı. Sakın gözün kalmasın onlardan bazı çiftleri yararlandırdığımız şeylerde ve onlara imrenme, ger kolunu kanadını sadece müminlere. Ve de ki ben aslında bir uyarıcıyım açıkça. Tıpkı indirdiğimiz gibi kendi kitaplarını parçalara ayıranlara.